MacBook'larda App Store dışından herhangi bir uygulama indirip kurmak isterseniz bazı yapmanız gerekenler var. Bunlara dikkat edin. Örneğin Mac'imize Yoink uygulamasını kuralım. Öncelikle D M G dosyaları macOS işletim sistemindeki kurulum dosyalarıdır. Bir yerde nokta D M G dosyasını görüyorsanız bilin ki bu bir uygulamanın kurulum dosyasıdır. Örneğin açalım. Kurulum dosyasında uygulama ve bilgisayarınızın uygulamalar klasörünün aramasını görürsünüz. Burada yapmanız gereken uygulamayı tutup Applications klasörüne sürüklemek. Gördüğünüz gibi artı işareti çıkıyor. Uygulamayı direkt açarsanız uygulama açılacaktır ama kapandığında Mac'inizden tamamen çıkacaktır. Mac'inize çünkü uygulamayı yazmıyorsunuz. Mac'inize yazmak için dediğim gibi tutup artı çıkınca bırakmak. Artık uygulama Mac'inize yazıldı. Launchpad'e düştüğünde göreceksiniz. Uygulamayı açalım. Gördüğünüz gibi bir bize bir bildirim veriyor. Bu aslında şundan kaynaklı. Apple güvenliğe çok önem veriyor. Öncelikle App Store'a bir uygulama yapıp yüklediğinizde, bir developersanız uygulamayı geliştirip yüklediğinizde bir sürü testten geçirir Apple. Burada App Store'dan indirmediğiniz için, yani web'ten indirdiğiniz için bu testleri yapamadığını söylüyor Apple ve sizden izin istiyor. Ben bu, bu uygulamanın güvenli olup olmadığını bilmiyorum. Bu tamamen büyük bir şirket olduğu için bu protokol topu size atıyor. Burada yapmanız gereken bazı ayarlar var. Sistem ayarlarına gireceksiniz. Sol alttan gizlilik ve güvenliği seçeceksiniz. Sağdan alta doğru ineceksiniz. Ve burada gördüğünüz gibi güvenlik kısmı var. Şuradan indirilen uygulamalara izin ver. Bunu isterseniz App Store seçerseniz App Store dışında hiçbir uygulamaya indiremezsiniz. Ve bu zaten alttaki seçenek seçili olarak geliyor. App Store ve kimliği belirli geliştiriciler. Kimliği belirli geliştiriciler nedir? Mesela Google Chrome indirirseniz Google kimliği belirli bir geliştiricidir. Yoink tanıyamadığı için sizden izin istiyor. Burada yapmanız gereken yine de aç demek. Buraya üçüncü bir seçeneği terminal kodlarıyla ekleyebilirsiniz ve hiçbir zaman izin istemez ama buna gerek yok. Çok basit bir izinle buradan yine de aç diyerek ve macOS işletim sisteminizde şifrenizi veya parmak izinizi kullanarak bunu izin verebilirsiniz. Tekrar aç dediğinizde artık bu bir sefere mahsus bu işlemi yaptınız ve gördüğünüz gibi Yoink uygulamasını kurduk. Yeni bir klasör açıp deneyelim. Gördüğünüz gibi Yoink uygulaması kullanıma hazır. Yapmanız gereken sistem ayarlarından gizlilik ve güvenlikten yine de aç demek. Siz de bunu yaptığınızda webten istediğiniz uygulamayı Mac'inize çok sağlıklı bir şekilde kurabilirsiniz.